Evet. Şöyle bir şey bulduk. Bakalım. Arkadaşımıza atacağız. O da değerlendirecek. Kuş yuvası yapılabilir mesela. Golden fish'leri var. Bakalım. Gayet güzel. Şöyle temizlersek gayet güzel olacak. Gayet güzel bir yuvası olacak. Tabii bunu biraz üstünü ufaltacağız. Arkadaşımıza atalım bakalım. Evet, kurumuş ağaç. Ve bir tane boynuz var. Gördüğünüz gibi. Onu orada almak istiyorum. Size göstereyim. Bakalım. Şöyle. Vay. Köpek kulübesinin üstünde daha güzel durdu sanki. Evet. Gayet güzel. Bu da çalışmamızda. Bakalım. ATV'mizin önüne koyacağız. Şöyle. Çok havalı olacak. Tabii oltama bir şey olmasın. Şu şekil. Evet Serhat. Kardeşim sana bir tane boynuz aldım. Bak. Serhat arkadaşıma göndereyim. ATV onun. Balığa gideyim diye aldım, sağ olsun verdi. Ben de o kardeşime bu boynuzu vereyim. Artık. Harbiden güzel yani. Neyse, sağlıcakla kalın. Bunu fotoğraflamak istiyorum şu an. Sağ olun.